HABAT SERİYESİ. Medine her geçen gün biraz daha hareketleniyor, seriyelerin biri gelip biri gidiyordu. Her birinin yaşadıkları diğerinden farklı ve değerliydi. Bunların içinden Ebu Ubeyde'nin Kızıldeniz sahillerine uzanan seriyesi ayrıca yad edilmesi gereken seriyelerdendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı Ensar ve Muhacir'den oluşan 300 kadar mücahitle Cüheyne kabilesinin bir kolu üzerine göndermişti. Onlara azık olarak verebildiği bir çuval hurmaydı. Seriyenin içinde bulunan sahabiler, komutanları Ebu Ubeyde'nin onlara günlük bir hurma tanesi verdiğini, bu hurmayı çiğnemediklerini, açlıklarını bastırsın diye ağızlarında emerek tükettiklerini anlatır. Seriye üzerine düşeni yapmış dönüyordu. Kendilerine verilen hurma bütünüyle bitmiş, rastladıkları ağaç yapraklarını dökerek yaprak yemeye başlamışlardı. Bazen de söktükleri bitkilerin köklerini yiyerek açlık bastırmaya çalışıyorlardı. Ağaç yaprakları yemek zorunda kaldıkları için bu seriyeye daha sonraları Habat seriyesi denmişti. Sonralarının ne olacağını bilmeden deniz sahilinde ilerlerken birden sahile vuran dev bir balinayla karşılaştılar. Hemen balinanın yakınına kamp kurdular. Balinadan parçalar kopararak pişirdiler. Yağını krem gibi bedenlerine sürdüler. Günler süren açlıktan sonra karınları doymuştu. Günlerce yetecek bir nimeti önlerinde hazır bulmuş, sevinmişlerdi. Şimdi neşeli manzaralar sergiliyorlardı. Balinanın göğüs kemiğini almış, kemer gibi yere dikmiş, binekli olarak altından geçiyorlar, bu manzaraya gülüşüyorlardı. Anlatanlar, içimizden en uzun boylusunu en yüksek deveye bindiriyordu, hiç başını eğmeden altından geçebiliyordu der. Balina, amber balinası denilen en iri cins balinaydı. Böyle bir balinanın okyanusu aşarak gelmesi, Babül Mendeb boğazından geçip Kızıldeniz'e girmesi nadir meydana gelebilecek bir şeydi. Ancak olmuştu ve bu aziz insanları doyurmuştu. Ebu Ubeyde'nin seriyesi 15 gün kadar balinanın yanında kamp kurdu. Pişirdikleri balina etinden yanlarına da alarak Medine'ye döndüler. Yolda azıkları olmuştu. Gelince yaşadıklarını Resulullah'a anlattılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o Allah'ın sizin için denizden çıkarttığı rızıktır diyor, etinden bir parça da o yiyordu.
Mekke'nin fethi. Hudeybiye Anlaşması'nın üzerinden 17-18 ay geçmişti. Genç İslam devleti köklerini derinlere doğru indirmiş, bulunduğu zemini sağlam kavramış, gövdesi güçlenmiş, tecrübeler ve imtihanlarla yoğrulmuştu. Mekke'nin şirk, isyan ve zulümden, Kabe'nin putlardan ve manevi kirlerden arındırılma zamanı gelmişti. Mekke ve Kabe asli mekanına, mukaddesiyetine dönmeliydi. İnsanlar için emniyet ve huzur, Rahman ve Rahim olan Allah için ibadet merkezi olmalıydı. Fetih için sebep hazırlanıyordu. Kureyş farkına varmadan İslam ordusuna bu fırsatı veriyordu. Hudeybiye sulhunda yer alan maddelerden biri de dileyen kabileler Müslümanlarla, dileyenler de Kureyşlilerle anlaşma yapabileceklerdi. Buna dayanarak anlaşmanın hemen arkasından Huzalılar Peygamber Efendimizle, Beni Bekir kabilesi de Kureyşlilerle ahitleşmişlerdi. Beni Bekir kabilesi ile Huza kabilesi arasında geçmişten gelen bir rekabet ve düşmanlık vardı. İslam'ın gelişiyle şirkin İslam'a karşı yürüttüğü müşterek mücadele sebebiyle duraklamıştı. Sulhun gelip ortalığı sakinleştirmesi eski duygulara dönüşe de sebep oldu. Beni Bekir kabilesi sakinleşen havayı değerlendirmek, eskiye yönelik intikamı almak için harekete geçti. Kendileri Kureyş'le anlaşmıştı, Kureyş yakınlarındaydı. Huza ise Müslümanlarla ahitleşmiş, onların koruması altına girmişti, Müslümanlarsa uzaktaydı. Üstelik çok öncelerden Huzalılarla Kureyş arasında da düşmanlık vardı. Bunun için Huza, Müslümanları seçmişti. Bu durum Beni Bekir'e fırsat hazırlamıştı. Hazırlıklarını yapan ve Kureyş'ten silah yardımı alan Beni Bekir, Mekke yakınlarındaki Vetir denilen suyun başında Huzalılara gece baskın yaptı. Huzalılar karşılık verseler de hazırlıksız yakalanmışlar ve baskında kayıplar vermişlerdi. Geceden faydalanarak Kureyş, Beni Bekir'e silah, köle ve malzeme yardımında bulunmuş, hatta saflarında çarpışanlar da olmuştu. Karanlık her şeyi örtüyordu. Muhammed, Kureyş'in yardım ettiğini nereden bilecekti? Fırsat bu fırsattı. Yardım edenlerin başında Kureyş eşrafından Safvan, Şeybe ve anlaşmayı yapan Süheyl geliyordu. Saldırılara karşı koymakta zorlanan Huzalılar Mekke haremine sığınmış, harem sınırlarına girince saldırıyı durur zannetmişlerdi. Beni Bekir kabilesinden bazıları harem sınırına girdik, İlahımız dese de ikazı saldırganları durdurmaya yetmemişti. Saldırganlar, bugün ilah yok, ey Beni Bekir, intikamınızı alın. Bundan sonra böyle bir fırsat bir daha bulamazsınız diyorlardı.
Bu baskında Huza 20, bazı kayıtlarda 24 kayıp vermiş, birçok adamı yaralanmıştı. Huzalı Amr İbni Salim bir heyetle birlikte Medine'ye geldi. Kaybettiği adamlar sebebiyle yüreği yanıktı. Resulullah'ın huzuruna çıktı. Duygularını ve isteğini mısralarla dile getirdi. Yol boyu bu mısraları kim bilir kaç kere zihninde evirmiş, çevirmiş ve daha tesirli hale getirmişti. Uğradıkları gadri dile getiriyor, Kureyş'in hıyanetine, aradaki misakı bozuşlarına vurgu yapıyor, su başında kendi işleriyle uğraşırken uğradıkları saldırıyı tasvir ediyor, yardım istiyor ve ahdi hatırlatıyordu. Onu dikkatle dinleyen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Amr, yardım edileceksin" buyuruyordu. Amr'a ve onunla birlikte gelen Huzalılara bu kadarı yetmişti. Söz veren kişi asla sözünden geri adım atmayandı. Bu duygular içinde beldelerine döndüler. İçleri rahat etmiş ancak yürek yangınları sönmemişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hıyanete rağmen üzerine düşen son vazifeyi de yapmak ve Kureyş'e hiçbir mazeret bırakmamak için elçi gönderdi. Onlara 3 seçim hakkı veriyordu. Ya Huza'nın katledilen bütün adamlarının diyetini verecekler, ya anlaşmaya muhalefet edenler hem Beni Bekir kabilesi hem de onlara yardım eden Kureyşlilerle bağlarını koparacaklardı. Onlardan beri olduklarını ilan edecekler ya da Hudeybiye'deki anlaşma karşılıklı son bulacaktı. İlk iki maddeyi seçmek Müslümanlar önünde zayıflığın ve acizliğin ilanıydı. Kabullenmediler ve anlaşmanın bozulması şıkkını seçtiklerini dile getirdiler. Şıklardan en kötü olanı seçmişlerdi ancak anlayamadılar. Artık Müslümanlar önünde zayıf ve acizdiler, farkına varamadılar. Kararlarını çok çabuk vermişlerdi, sonunu düşünemediler. Haber Resulullah'a ulaştığında çok geçmez, Ebu Süfyan ayağınıza gelir, yeniden anlaşma yapmak, süreyi uzatmak için çırpınır buyuruyordu. Dediği gibi de oldu. Kureyş öfke ve kibirle vermiş olduğu katı cevaptan ürkmüştü. Dar görüşlü kimselerin öne atılıp verdiği cevap şimdi hepsini yakacaktı. Pişmanlık ve korku yüreklerini doldurmaya başladı. Savaşsız geçen aylarda huzur duymuşlardı. Muhammed'in anlaşma bozmayacağını bildikleri için içleri rahattı. Şimdi diken üstünde kalmışlardı. Çok geçmedi, Ebu Süfyan anlaşma yenilemek ve müddeti daha da uzatmak için Medine yollarındaydı. Medine'ye vardığında validemiz olan kızı Ümmü Habibe'nin yanına vardı. Baskı, dayatma ve zulüm sebebiyle Habeşistan'a hicret etmek zorunda bıraktığı Ümmü Habibe radıyallahu anha şimdi sığınağı olmuştu. Resulullah'ın minderine oturmak isteyince Ümmü Habibe hemen atılarak minderi kaldırdı. Ebu Süfyan şaşırmıştı. Yine de asalet iddiası taşıyan tavrından vazgeçmediğini belli eden bir soru sordu.
Kızım, anlayamadım. Beni mi mindere layık görmedin, minderi mi bana? Ümmü Habibe'nin cevabı açık ve netti. O, Allah Resulü'nün minderi. Sen müşriksin ve necissin. Resulullah'ın minderine oturmana rıza göstermedim. Ne diyeceğini, ne yapacağını bilemeyen Ebu Süfyan, "Vallahi benden sonra sana şer bulaşmış" diyordu. Ebu Süfyan kısa bir dinlenmeden sonra Resulullah'ın huzuruna geldi. Anlaşmayı yenilemek ve uzatmak istediklerini, bunun için geldiğini söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap vermedi. Resulullah'ın suskunluğu Ebu Süfyan'ı korkutmuştu. Kendisine aracı ve yardımcı olması için Hazreti Ebu Bekir'in kapısını çaldı. Derdini ona anlattı. Kendisi için Resulullah'la konuşmasını istedi. Ebu Bekir radıyallahu anh, "Hayır, yapmam" diye cevap verdi. Sonra Hazreti Ömer'in, arkasından Fatıma'nın kapısını çaldı. Ömer radıyallahu anh sadece olumsuz söz söylememiş, acı sözler de kullanmıştı. Çünkü yıllar yılı Müslümanlara kan kusturan, insaf etmeyen onlardı, anlaşmayı bozan da onlardı. Şimdi merhamet dileniyorlardı. Orada oynayan küçücük Hasan'ın bile kendisini korumasını insanlar arasında "Ben Ebu Süfyan'ı koruma altına alıyorum" demesine razıydı. Bunun için de oldukça siyasi bir dil kullanıyor, dünya durdukça Arap'ın efendisi olur diyordu. Bunda haklıydı çünkü Hasan düne kadar mağrur olan, bütün yarımadanın tanıdığı bir insanı koruyan, kanatları altına alan bir çocuk olacaktı.